Flanş oluştururken pull butonundayken yine yukarı doğru çekiyorduk bildiğiniz gibi. Ne yapar? Dik, yani doksan derecelik flanş oluşturur. Şimdi doksan derecelik flanşı aslında biz opsiyon olarak değiştirebiliyoruz. Yani illa doksan derecelik flanş oluşturmak zorunda değiliz. Nereden değiştiriyoruz? Aşağı doğru devam ettiğimizde ayarlar bölümünden. Şimdi ayarlara geldiğimizde Sheet Metal Options bölümünden bahsetmiştik. Burada Bend Angle dediğimiz açımız var. Açı doksan derece dediğimiz için aslında dik çizgi oluşturuyor bize, dik flanş oluşturuyor. Ben gelip kontrol Z diyelim. Buraya kırk beş derece dersem de bakın hemen okun yönü değişti zaten. Yine düz işler veya yukarı doğru verdiğimizde kırk beş derecelik bir kıvrım yapar. Büküm yapar daha doğrusu. Nereden? Yerden kırk beş derecelik yükseklikte. Ben bu değeri istediğim gibi değiştiririm. Örneğin şu an doksan dersem doksan derecelik çıkar. Ya da gelip buradan işte otuz dedim örneğin, otuz derecelik bir açıyla gitti gibi. Bu açıları ben buradan değiştirerek flanşımın oluşumunu, açılı flanş oluşumunu sağlayabilirim. kontrol Z yaptık, geri geldik. İlle buradan düzenlemek zorunda değiliz bu arada. Ben gelip örneğin bunu doksan deyip de burada bırakırsam da yine move komutu yardımıyla M'ye bastım klavyeden şu değeri değiştirebilirim. Daha doğrusu açıyı değiştirebilirim. Ama bu doğal olarak ikinci bir işlem olur. Ben direkt flanş oluştururken buradan açıyı vermem flanşımın açılı oluşumuna sebep olur. Bir de bend radius dediğim seçenek var. Nedir bu bend radius? Bakın yukarı doğru çekeyim şöyle. Şurada verdiğim büküm. Bükümün radüsünü bir milimetre, şey iki milimetre vererek oluştururum. Ben bu değeri arttırdıkça şu radius değerim de doğal olarak artmış olur. Bakın Properties bölümüne geldiğimizde de şu radius'ün görebiliyoruz zaten. Inner radius olarak gözüküyor. Buradan da bu değerle oynama imkanı sunar bize. Ama dediğim gibi ben gelip bu değeri arttırırsam, örneğin dört dedim. Şuradan tutup çektiğimde de dört milimetrelik radiusle atmış oluruz. Ve geldim buraya, bakın inner radius'umun dört milimetre olduğunu görüyorsunuz. Ama standartta bir milimetrede ikidir. Kalınlığı değiştirdikçe bu radius değeri de otomatik olarak değişecektir. Geldim, geri gelelim, geri gelelim. Bunu aynı şekilde bakın yukarı doğru çekerken de flanş oluşumu sağlarım. Yukarı doğru çekerken bakın iki tane opsiyon sunar bize. Der ki düz olarak mı çekmek istiyorsun, şu şekilde kıvrımı mı çekmek istiyorsun? Bakın kıvrıma izin, izin verir bana ve yine değerim burada görüyorum. Yine radius değerim şurada. Ya da tutup çekerken şöyle tutup yukarı doğru çekelim. Yine opsiyon değişikliği sağlayabilirim buradan. Geldim bakın radius olarak de, e, uzattım. Veya şöyle yana doğru uzattım. Sağa veya sola. Buradan gelip içeri doğru çektim. Ne yapmış olduk? Ezme hem komutunu aktif etmiş olduk ve buradan ezmeyi gerçekleştirmiş olduk. Dediğim gibi açıyı buradan değiştirebiliriz. Büküm değerini, radius değerini daha doğrusu yine buradan değişiklik sağlayabiliriz.